Merhabalar, umarım harika bir hafta geçirdiniz ve yay çalışmalarınıza devam ettiniz. Bu haftada yay çalışmalarına lütfen devam edin. Sizden istediğim biraz yardımları artık bırakabilirsiniz. Yani sol elinizde destekli bir şekilde bugüne kadar çalışmanız gerektiğini önemli altına çizmiştim. Destek önemliydi. Yayın hareketlerini öğrenmeniz ve oturtabilmeniz için, mantığını kurabilmeniz için. Şimdi bu haftadan itibaren artık sol el desteğini bırakın. Sadece sağ elle çekmeye, aynı son verdiğim dersteki dakikaya uyaraktan aynı çekmeye lütfen devam edin. Ayna karşısında mutlaka çekin çünkü yamuk mu değil mi kendinizi kontrol ediyor olursunuz. Bu hafta artık sol elimizde basma alıştırmalarına başlıyoruz. Evet, bu alıştırmaları başlayacağız fakat yay kullanmayacağız. Bunu özellikle istiyorum ve rica ediyorum. Merak edip yayla yapmaya çalışmayın. Zaten yapacağınız çalışmanın yayla da çok keyifli bir ses çıkacağını da <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Sadece basma çalışmalarını bu hafta size birazdan göstereceğim serileri. Hem yayı çekmeyi ayrı çalışarak hem de basma, parmaklarla basma alıştırmalarını ayrı olarak çalışmanızı rica ediyorum. Evet, artık sol elimizle basmaya başlayalım. Ne dersiniz? Bu çalışmayı yaparken yay kullanmayacağız. Çünkü yayın oturmasıyla ilgili hala biraz zamanımıza ihtiyaç var. İki elin pekiştireceği zamana geleceğiz. Sol elimizi nasıl doğru basacağız ve önemli olan kriterleri altını çizerek anlatmak istiyorum. Sağ elimizle yay çekerken baş parmağımızdaki kıvrık olması ile ilgili önemi hatırlıyorsunuz değil mi? Yayı tutarken baş parmağımızın kıvrık olmasını özellikle rica etmiştim ve dikkat etmeniz gerektiğini söylemiştim. Aynı kural sol elimiz için de geçerli. Sol elimizde basacağımız pozisyonda yine baş parmağımızın sapın arkasında kıvrık olmasına dikkat edeceksiniz. Yani parmağın şu şekilde olmaması gerekiyor. Bu şekilde kıvrık olması gerekiyor. Birazdan tam o şekildeki pozisyonu size göstereceğim dikkatini. Ve elinizi bu şekilde doğal haliyle tutuyorsunuz. Parmaklar gördüğünüz gibi tüm eklemlerim kıvrık. Bu şekilde pozisyonda basacağız çünkü ve alt parmağım da aynı şekilde kıvrık. Ve elinizi bir nevi C şeklinde aldığınızı düşünün. Bu şekilde bir basış şekli yapacağız.
Önce dördüncü pozisyondan eğitime başlıyoruz. Bazı videolarda eğer takip ediyorsanız birinci pozisyonda başlayan dersler var. Yani ilk daha basmayı birinci pozisyon dediğimiz birinci pozisyon burasıdır. Başlayan dersler olur ama ben dördüncü pozisyondan başlıyorum. Bunun nedeni kendi tecrübelerimden, edindiğim tecrübelerden ki ben de eğitime ilk başladığımda dördüncü pozisyonda öğretmenim bana göstermişti. Dördüncü pozisyonda başlamamızın da sebebinin açıklaması şöyle. Parmakların doğru pozisyonda ve doğru aralıklarda basabildiğini kontrol edebilmek için, kontrol mekanizması yani gözümüzle takip edebilmemiz için dördüncü pozisyonda başlamak daha önemli. Bu pozisyona alıştığın zaman yukarı pozisyona geçtiğinde artık o otomatikleşecektir. Yani elinin pozisyonu artık birinci pozisyona geçtiği zaman bozuk ya da yanlış basma gibi tehlikelerle karşı karşıya gelmeyiz. Çünkü burada hem entonasyonu doğru basmak hem aralıkları doğru basmakla ilgili görsel olarak denetlediğiniz için elinizi ve gördüğünüz için artık hafızaya yerleşmiş oluyor pozisyon. Ve birinci pozisyona da sonra geçtiğimiz zaman otomatikleşmiş oluyor. Diğer handikap, burada başladığınız zaman bu basma eylemini tam bir şekilde gerçekleştirilmeyip yanlış yanlış basmalar oluştuğunda düzeltmek daha zor oluyor. Akabinde buraya bant takıldığı zaman bu sefer öğrenci bantlara bakacağım diye, yani doğru mu basıyorum, ikinci mi üçüncü mü diye bantlara bakacağım diye pozisyon bozukluğundan çalmalarda da bozukluklara sebep oluyor. Bu sebepten dolayı görsel olarak eğitim alanlar içinde hem dokunsal hem görsel her şeyi kavrayan bir eğitim sisteminin dördüncü pozisyon olduğunu düşündüğümden dolayı dördüncü pozisyondan başlıyoruz. Haydi başlayalım. Bantlar ne? Aslında normalde konservatuar öğrencileri gibi bizim geçtiğimiz eğitimlerde biz bantları kullanmıyoruz. Konservatuar eğitimde çünkü çok yoğun bir müzik eğitimi alınıyor ve kulak eğitimi solfej dersleriyle pekiştirildiği için hangi notayı bastığınızı duymanızla ilgili çok ciddi eğitimlerden geçiyorsunuz. Fakat sizler gibi hobisel olarak öğrenmeye başlayan öğrenciler duymakla ilgili eğitim almadıkları için ve bastığı sesin pes, tiz, bozuk mu doğru mu olduğunu anlayamadıkları için bantlardan yardım alıyoruz. Yani gitar gibi düşünün. Gitarın biliyorsunuz perdeleri var ve gitarda o perde aralıklarını basarak, pozisyonları alarak doğru sesler çıkarıyorsunuz. Biz de bantlarla bir nevi gitarlaştırıyoruz violonseli. Ne yapıyoruz? Her bastığımız parmak karşılığına gelen sese bir bant takıyoruz. İkinci parmağım nereye basacak? Bantı buraya takıyorum. Üçüncü neresi? Dördüncü neresi? Böylelikle doğru yere bastığınız zaman hem sesin doğru ses olmasına yardımcı oluyor hem de bu arada kulağınız eğitime başlıyor. Yani bastığınız sesi Doğru olarak duyuyorsunuz. Birinci parmağım buna bastı, ikinci, üçüncü, dördüncü gibi. Bantları da hem internette hazır olarak satılanlar var. Satın alabilirsiniz, bantlarınızı takabilirsiniz. Ben ilkel bir yöntem kullanıyorum. Elektrik bantlarını kullanıyorum. Hem yapışkanlığı daha iyi olduğu için renklileri de var. Onları ince bir şerit halinde keserek kendinize sadece şuradan şuraya kadar bir boy keseceksiniz. Onların da dersin sonunda nasıl takılacağı konusunda yön göstermeye çalışacağım. Bantları birinci, ikinci, üçüncü, dört tane bant bu şekilde yapıştırdığınızda parmaklarınızı bantların üzerine basarak hem işitmenizi geliştireceksiniz hem de doğru pozisyonda basmanıza yardımcı olacak. Dördüncü pozisyonda basmaya başlıyoruz. Ne demiştik? Elimizi C şekline alıyorduk ve doğal haliyle elimizi sapın oraya ve tuşeye yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi sizden istediğim şey neydi? Baş parmağın kıvrık olmasıydı. Arkaya doğru bakalım. Bakın, sapın tam arkasındayım ve baş parmağımı oyuk kısmına koyup baş parmağımı kıvırdım ve tam karşısına denk gelen birinci parmağımı basacağım. Her zaman çalarken mutlaka baş parmağım bu şekilde kıvrık olmasına dikkat edeceğim. Basmaya başladığımız anda genelde yaşanan en çok karşılaştığımız şey, burayı basmak için güç almak istediği için öğrenci parmağını şu şekilde sokmak ister. Çünkü bu şekilde hani güç, enerji alarak bu böyle basmanın doğru olduğu gibi geliniyor ve farkında olmadan da bunu yapabilirsiniz. Bu gayet doğal. Bunun için hatırlamanız gereken şey baş parmağı kıvırmak. Aslında bu C şeklini onun için lütfen hep unutmayın ve çalmaya başlarken de baş parmağınızı sürekli kontrol edin. Birinci parmağımız hangisi? Parmak numaralarını bahsedelim. 5 tane parmağımız var ama baş parmağımızı kullanmıyoruz. Arkada olduğu için biz birinci parmak işaret parmağımız oluyor. Notaların üzerinde de bunları göreceksiniz. 1, 2, 3, 4 diye yazar. Birinci parmağımız, ikinci, üçüncü ve dördüncü parmağımız. Önce birinci parmakla başlıyoruz ve Re telinde, biliyorsunuz ikinci telimiz Re'dir. Re telinde La notasını bulacağız. Kolumu aşağı indiriyorum. Pozisyonu C şeklinde aldım. Baş parmağımı yerleştirdim arkadaki oyuğa ve tam karşısına gelecek şekilde birinci parmağımı basıyorum. Ne demiştik? Eklemler kıvrık olacak. Birinci parmağımı basıyorum fakat basarken bir ekstra kuvvet gerektirmiyor. Sadece teli sadece ittirin.
Yani sıkmanız gerekmiyor. Eliniz lütfen gevşek olsun, kollarınız rahat olsun. Sadece teli ittiriyorsunuz gibi düşünün. İttirirken baş parmağınızdan kuvvet almanız gerekmiyor. Yani ben basarken bu baş parmağım olmadan da basabilirim. Sadece teli ittirerek basacaksınız mantığını lütfen kurgulayın. Baş parmaktan kuvvet alarak, sıkarak basmayın. Gevşek olsun. Şimdi R telinde la'yı nasıl bulacağım? Biraz duymayla da ilgili çalışmamız olacak. Evet, bantları takacağız ama duymayı da öğrenmemiz gerekiyor. Bunu kontrol edeceğiz. Nasıl edeceğiz? Bu arada parmağınızın tırnaklarınızı lütfen kesin. Özellikle erkekler için değil ama bayanlar uzun tırnak kullanmayı severler ama eğer viyolonsel çalacaksanız tırnaklarınıza veda edeceksiniz. Tırnak olmaması gerekiyor. Tırnaklar etten biraz daha alta gelecek şekilde kesmeniz gerekiyor. Etin çıkması gerekiyor. Çünkü tam tırnağın bittiği hizada tam parmağımın ucu şurasıyla tele basmam lazım ki ses çıkarabileyim. Temiz bir ses, yani bayağı temiz, dolgun bir ses çıkarabilmek için parmağımın şurasıyla basmam gerekiyor. Burasıyla değil, tam tepe noktasıyla. Kıvırdığınız zaman zaten orayla basıyor olacaksınız. Basıyorum. Şimdi birinci parmakla Re telinde la'yı basacağız. Ama tabii birebir derslerde öğrenci karşımda olduğu zaman ben la telin, la sesini basması ile ilgili, tiz ya da pes ile ilgili onu nasıl bulacağımla ilgili birebir derste tabii ki daha kontrollü ve farkında olarak bunu yapıyoruz. Burada siz ekran karşısında olduğunuz için ve sizi de tabii ki la'yı pes mi tiz mi basıyorsunuz şeklinde kontrolünü sağlayamayacağım için bir kolaylık olması açısından şöyle yönlendirmek istiyorum. Önceki videomda akort yapmakla ilgili videomda biliyorsunuz akort aplikasyonu indirmenizden bahsetmiştim. Akordunuzu tellerin sesine göre yapmanızla ilgili tik oluşuyordu hatırlarsanız. Şöyle bir destek alabilirsiniz. İlk parmağımıza basacağımız nota la notası olacak Re telinde. Siz o akort metronom kullandığınız aplikasyonu açıp açıklamanın altında yazacağım. Ben Soundcorset kullanıyorum. Bu aplikasyon iOS kullananlar için indirdiğiniz zaman normalde metronomunu kullanıyorsunuz ve hemen yukarısında akort bölümü var. Buradan akort yapılıyordu zaten. Akortu açtığınız zaman listening diyor zaten, sesi dinliyor. Siz bunu karşıya koyup ya da bacağınıza koyup sesleri kontrol edebilirsiniz. Bu aşamada bantları takmanıza da yardımcı olur. Şimdi birinci parmağımla bastığımda la sesini çalıyor olmam lazım ve la'yı birinci parmak yavaş bir şekilde ittirerek basıyorum. Şimdi la'yı bastığım anda orada eğer tik yapmıyorsa parmağınızla ileri geri A harfini bulmaya çalışın. Yani tik işaretini bulana kadar parmağınızla basmaya devam edin. Biraz tiz basabilirsiniz, pes basabilirsiniz. Buradan zaten sizi yönlendirecek.
La olduğunda tik işareti veriyor. Şimdi birinci parmağım la. Sonra üçüncü parmağım Si. Zaten Si, B harfi çıkacak. Babanın B'si ile ve tik olmasını bekleyin. Si ve dördüncü parmağım Do. Do'da da C harfiyle tik olacak. Şimdi parmakları hazır böyle yakalamışken yanınıza bir kurşun kalem olsun. Çünkü bant yapıştıracaksınız. Hemen birinci parmağınızın oraya hafif kurşun kalemle işaret koyun. İkinci parmağınıza kurşun kalem, üçüncü parmak ve dördüncü parmak. İşaretleri koyduktan sonra kestiğiniz bantları ya da elinizdeki bantları o işaretlerin orasına, yani şöyle kestiğiniz zaman hemen köprünün tuşenin arasından böyle geçirip işaretlediğiniz yerlere bantları yapıştırın tek tek. Böylelikle her bir parmağınızın basması gereken yerleri doğru bulduğunuz anlamına geliyor. Tamam. Şimdi hem alıştırma yapacağız hem de görmüş olduğunuz notaları hem görerek hem de yerlerini nerede bastığımızla ilgili gözlerinizin alışması hem de parmaklarınızın basmakla ilgili alıştırmasını yapalım. Her telde bütün parmaklarımızı kullanarak nasıl basacağız? Zaten bantları yapıştırmıştınız. La telinde başlayalım. La telinde ilk göreceğiniz nota hemen görüyorsunuz. Mi, fa, fa diyez, sol. Yani birinci parmağım mi, notayı gözlemleyin. Fa, fa diyez, sol. Şimdi bunu çalışalım. Basarken neye dikkat edecektik? Telleri sadece yavaşça ittiriyoruz gibi. Kolumuzun gevşeninde dikkat ederseniz bileğim ve dirseğim tam bir düz çizgi halinde. Basarken şu şekilde kolunuzu kapatmayın ya da tam tersi bileğiniz göçüp dirseğiniz havaya kalkmasın. Sadece şu şekilde rahat ve düz olması gerekiyor. Baş parmağında kıvrık olmasını hatırlayalım. Elimi indirdim. Gene C pozisyonu aldım. Birinci parmağını bastım ve bu arada pizzicato diyoruz bu çalma şeklini. Yaysız kullanıyoruz. Pizzicato çalarken de baş parmağınızı tuşeye değdiriyorsunuz ve buradan sadece teli çekiyorsunuz. Basıyoruz. Mi, fa, fa diyez, sol. Ve geri gidiyorum. Sol, fa diyez, fa, mi. Şimdi re telindeki notaları inceliyoruz. Lütfen gözlerinizle gene notaları inceleyin. Önce beni dinleyin. Gözünüz notalara alışsın. Sonra videoyu durdurup çalın ve lütfen siz de ağzınızla hem notayı okuyarak hem de benim gibi sesle isimlerini söyleyin. Başlıyoruz. Birinci parmak la, si bemol, Si, Do. Geri gidiyoruz. Do, Si, Si bemol, La. Şimdi sol telinde birinci parmak Re basıyoruz ve Re, Mi bemol, Mi, Fa, Fa, Mi, Mi bemol, Re. Şimdi do telindeyiz. Birinci parmak sol ve sol, la bemol, la, si bemol, si bemol, la, la bemol, sol. Tüm tellerde çalışırken biliyorsunuz baş parmağımın kıvrık ve C şeklini almasından ve tüm eklemlerimin kıvrık olmasından bahsetmiştik. Evet. Ama tellerin arasında geçişlerde dikkat ederseniz bu tarafa doğru gittiğimde dirsekten hafif yukarıya doğru gidiyorum ama pozisyonu hiçbir şekilde bozmuyorum ve baş parmağımdaki kıvrıklık devam ediyor. Yani baş parmağınız sabit bir yerde mıhlanmış gibi durmasın. Elinizin hareketiyle birlikte o da hareket edecek. Yani ben la telinde basarken ki pozisyonum yine C şeklindeyim ama baş parmağımda kıvrık. Do teline basmaya geçtiğim zaman gördüğünüz gibi baş parmağım sapın burasından bu tarafa doğru gelip basması gerekiyor. Ama elimdeki düz pozisyon değişmiyor. Ona dikkat edin. Yani eliniz tellerin her geçişinde baş parmağınız da ona göre hareket ediyor. Sabit kalmıyor. Ve basarken her zaman bakın sadece telleri ittiriyorum. Bu parmağım olmadan da basabilirim. Yani mesela burada basacağım. Baş parmağım olmadan da basabilirim. Çünkü sadece telleri ittiriyorum. Onun için baş parmağınızı lütfen sıkmıyor olduğunuza dikkat edin. Bu hafta sizden istediğim bu parmak egzersizlerini, her parmağın tek tek basma egzersizlerini lütfen her gün yay çalışmanız devam ediyor. Yayı çalışıyorsunuz ve desteksiz yay çekmeye başlıyorduk hatırlarsanız. Aynı zamanda da basmaları tek tek bu hafta boyunca yine pizzicato bol bol yapın. Ne kadar çok basarsanız parmağınız o kadar basmaya alışacak. Çünkü bir sonraki derste ilk etüdümüzü çalmaya başlayacağız. Bu hafta harika bir çalışma diliyorum sizden. Eğer bir sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da benim Instagram hesabımda gene açıklamalarda zaten var. Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Anlamadığınız her şeyi lütfen her şekilde sorabilirsiniz. Elimden geldiğince size destek olmak için cevap vereceğim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Abone olmayı da unutmayın. Açıklamaları mutlaka okuyun. Aynı zamanda sizlerle paylaştığım tüm notaların PDF'lerini oradan indirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.